Merhabalar arkadaşlar. Diablo'nun neydi? Reaper of Souls genişleme paketini aldım. Aslında niyetim bunu almak değildi GameStop'a gittiğimde ama ucuzlamış bir şekilde görünce alayım dedim. Onu açacağım. İçine bakacağız. Orijinalinin eklenti paketi. Bunu kenara koyuyorum. Şimdi bakalım bunun içinde neler var. Hafiften beni de görüyorsunuz. Ama yani şu kısımda yukarıda görecek bir şey yok. Siz buraya odaklanın en iyisi. Şöyle açıyorum. Şuradan da alıyorum köşesinden. Kutuya zarar vermeden. Ufak bir çizik attım. Diablo'nun oyununu bitirdim. Uzun zaman önce. Normal orijinalini oynamıştım. Bayağı sıkı yapmışlar jelatini bu arada. Sonra bugün bunu görünce alayım dedim. Tabi bu da fazlasıyla gecikmiş bir unboxing. Ben bunlara fazlasıyla gecikmiş unboxinglere seri mi yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Geçen hafta da yapmıştım bir tane fazlasıyla gecikmiş GTA 5 için. GTA 5 PC için. Ne? Jelatin çıkarmakta bu kadar zaman harcarsam ben bu video bitmez. Okey. Atıyoruz kenara. Kutu bu arkadaşlar. İçindekilerin olduğu karton. Ben bile unuttum yani içinde neler vardı. Yani ilk bitirdiğim zamanlarda bunu alasım vardı bayağı bir. Ama ondan sonra işte fiyatı biraz pahalıydı. Ne bileyim işler girdi araya, bir şeyler oldu. Bugüneymiş açılışı. Bakalım neler çıkıyor içinden. Okey. Mesela çevirip şuradan whoop. Klasik Diablo kutusu. Şöyle içi boş. Oh. Kırmasam olurdu tabi. Daha açar açmaz. Evet. Ben göremiyorum şu an ama. <laughs> Neyse. Şuradan en kallavisinden başlayalım. Var. Hop. Şunu kenara koyalım bir saniye yine. Reaper of Soul. Artbook. Ha, bu arada ufak bir açıklama yapayım. Ben şu an ne çektiğimi görmüyorum. Monitör içerideki odada. Ben buradayım. Kutu biraz büyük olduğu için yer değiştirdim. Umarım kamerada bir sorun olmuyordur. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Göreceğiz. Artbook arkası böyle. Şuraya koyuyorum şimdilik. Şuraya koyuyorum. Ha, bardaklardan söz edeyim. Hazır koymuşum oraya. <laughs> Diablo'nun kutu açılımı yapıyorum diye Diablo'yu koydum. Bu da Skeleton King. Bunun arkasında Diablo'nun kendisi de var. Şöyle çevirirsem görebiliyorsunuzdur. Şu kısım dursun. Havamız olsun. Artık ne kadar oluyorsa. <laughs> Neyse. Sonra içinden Mousepad çıkıyor. Şöyle. Başka ne çıkıyor? Collector Edition Soundtrack. Şöyle. Müziklerin olduğu CD'si çıkıyor. Böyle koyalım. Game'in DVD'si çıkıyor zaten. Yani artık bir şey diyemiyorum. Bu böyle. Başka ne çıkıyor? Kartlar çıkıyor arkasında key'ler olan. Bu key'leri yani bilirsiniz yaparım. Kameraya gösteririm her daim. Açılış yaparken. Hearthstone için kart pack'inin şeyleri var. Şifreleri var. Diablo için Guest Pass. StarCraft için StarCraft 2 Guest Pass ve World of Warcraft. Hatta şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Valla. Şu diğer en başta gösterdiğim Diablo'nun orijinal içinden de bunlar çıkmıştı. Ben onları kullanmadım. Yani kameraya göstermeyeyim diye uğraşıyorum ama şu Hearthstone'un kartları benim işime yarar. Ben de kalsın. Yani Diablo Guest Pass, StarCraft 2 ve World of Warcraft. Oynamak isteyen varsa arkadaşlar buyurun. Şöyle, şöyle, şöyle. Kodlar burada. Artık ilk giren benim şeye, videolara. Kodları alın, buyurun kullanın. Hepsi burada. Kodda dağıtmış oldum. Vay be. Neyse. Ne var başka? Reaper of Souls. Behind the scenes var. Kamera arkası görüntüleri, işte yapım aşamasıdır, şudur budur büyük ihtimalle. Şöyle bir CD var. Bunu da buraya koyuyorum. Hepsi aslında güzel, böyle siyah ben severim. Bayağı koyu yapmışlar. Başka ne var? Başka da bir şey yok. Ha, şunu ilk açtığımda da görmüşsünüzdür. Ben görmüştüm. Göstereyim şöyle yapmışlar. Bunu da kenara koyduk. Yani şimdi içini açıp gösterebileceğim ne var? Bunların içinde CD var zaten biliyorsunuz. İçinde CD var. Bunu zaten gördünüz. Bunları da koyayım kenara. Şöyle şöyle. Bunları da hoppa. Şunu açıp birkaç sayfasını gösterebilirim diye düşünüyorum. Zarar vermeden gene şöyle köşeden ufak ufak bir çentik ataraktan. Fazla ufak oldu. Açılmadı. Kamera umarım güzel kaydediyorsundur. Görmüyorum ne kaydettiğini şu an.
Öyle arkadaşlar. Sayfalarını açalım. Yeni kitap kokusu. Eminim seven vardır içinizde benim gibi. Chapter'ları işte yeni bir tane hero var galiba bu geliştirme paketinde. Şöyle sayfa sayfa gidiyor. Hafiften işte map'imsi görüntüler var oyun içi. Zaten sanat kitabı fazla ne bekliyorsunuz o var yani içinde. Hoş. Bunda sanırım hiç yazı yok. Tamamen resim yapmışlar. Diğer firmalarınkinde işte yazılar falan da oluyor. Konuyu işte nedir ne değildir onu açıklayan. Kahramanın işte geçmişini falan filan gösteren bu şekil. Niye son sayfayı gösteriyorum size? Kaç sayfa olduğuna bakmaya çalışıyorum. Sayfa sayısı 159, 160 sayfa bir artbook. Böyle. Yani şimdilik bu kadar arkadaşlar. Elimizdeki malzeme bu. Varsa başka görmek istediğiniz unboxing oyunlar için ben genelde yapıyorum. Bana yazın aşağıya. Oradan istediğiniz oyunu unboxing yaparım. Sizler için. Bunları ne yapsam acaba? Böyle koyayım, bu büyük ihtimalle görünmüyordur şu an. Olay bu. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.